Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Türkiye'nin yakışıklı oyuncusu Barış Arduç ve Elçin Sangu'nun en güzel muhteşem fotoğraflarını videomda düzenledim. Umarım hayranları memnun kalır. Şimdilik benden bu kadar. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.